Borsa konusunda uyarılarda bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gümüş ve euronun altın ve dolar karşısındaki getirisine yönelik beklentilerini açıkladı. Dolardan medet umanlar var, üzülüyorum, diyen Memiş, elimde param olsa neye yatırırdım sorusuna da üç ayaklı bir yanıt verdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sık sık piyasalara ilişkin açıklamalar yapmaya devam ediyor. Geçen haftanın piyasa analizini yapan Memiş, önümüzdeki haftalara hatta aylara ilişkin görüşlerini paylaştı. Memiş, elindeki parayı nereye yatırmanın daha mantıklı olduğuna dair üç farklı açıklama paylaştı. Borsaya dair açıklama yapan Memiş, şunları söyledi. Borsa İstanbul yedi bin dokuz yüz doksan iki puanda. yüzde bir nokta elli altılık düşüşle haftayı tamamladı. sekiz bin altında kapanış gerçekleşti. Borsada yedi bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüz belki yedi bin yüz elli puana kadar bir gerileme beklediğimi ifade ettim. Borsa tarafında kenarda beklemeye devam ediyorum. sekiz bin üzerindeki ataklarla gaza gelen yatırımcısına uyarılarım oldu, sabırlı olun diye. iki bin yirmi dört yılında on beş bin puana kadar endeks tarafında yükselişi göreceğiz demiştim. iki bin yirmi dört yılında dolar bazlı borsanın dört yüz elli dolara kadar yükseleceğini öngörüyorum, ancak biz aldıktan sonra. Önce alalım, üç hisse senedine giriş yapalım, yükselişleri sık sık konuşmaya vaktimiz olacak. Benim alabileceğim seviyeye henüz gelmedi borsa ama bu yıl değil, iki bin yirmi dört yılında satacağız. yedi milyondan yatırımcı olan bir piyasa. Yine, acemi yatırımcıların yoğun olduğu bir platform oluştuğu için acemi yatırımcıların kazanamayacağı bir süreçten de geçiyoruz. Euro'yu işaret ederek açıklamalar yapan Memiş, dolar Türk lirası kuru yirmi altı nokta doksan sekiz lirada. Güçlü duruşunu koruyor. Uluslararası piyasalarda da güçlü. Yükseliş trendi devam edecek. yirmi dokuz nokta doksan yıl sonu öngörüm. Elinde dolar bulunduran var. Dolar alıp bankada bulunduranlar var. Dolardan medet umanlar var, üzülüyorum. Onlara söyleyecek çok da bir şeyim yok. Parite üzerinden Euro'ya geçmek fırsat, sterline geçmek için bir fırsat ama ne yazık ki benim dolarım var, bekleyeyim mi diye sorular gelmeye devam ediyor. Euro Türk lirası kuru yirmi sekiz nokta seksen bir seviyesinde. Yıl sonunda yukarı yönlü hareketlerle otuz liradan kapanış yapacağımızı tahmin ediyorum, ifadelerini kullandı. Ons altın ve gram altına ilişkin değerlendirmede bulunan Memiş, özellikle de iki bin beş yüz liraya dikkati çekerek şu ifadelere yer verdi. Ons altın bin dokuz yüz yirmi sekiz dolarda yüzde bir primle haftayı tamamladı. Hızlı bir toparlanma oldu. Fed'in faiz kararı var, yine bir dalgalanma olacak. yüzde üç nokta yedi geldi Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu.
Enflasyon geri gelecek ve artmaya devam edecek. Daha kötüsü, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun yüzde dörte çıkacağına tanık olacağız. Altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında böylece düşüşler kalıcı olmayacak. Şu anda bin dokuz yüz yirmi sekiz dolarda, yukarıda bin dokuz yüz altmış direnci var. Gram altın Türk lirası ekranlarda bin altı yüz altmış iki lira. Serbest piyasalarda bin yedi yüz iki bin yedi yüz on iki lira. bin yedi yüz altına sarktı bu hafta ancak kesinlikle dip seviyeler, fırsatları kaçırmayın. Yıl sonunda bin sekiz yüz seksen, iki bin yirmi dört yılının ortalarında, yaz aylarında iki bin beş yüz lira seviyelerini bekliyorum. Bir yıl sonraki fiyatı baz aldığımızda bugünkü fiyatlar çok ucuz. Bu hafta alım yapanlar iyi karar verdi. Ons altın ve ons gümüş için tahminlerde bulunan İslam Memiş, ons gümüş yirmi üç nokta yirmi bir dolar. yirmi iki nokta altmış dolar destek seviyesi çalıştı. Buradan hızlı bir toparlanma var. Bir sonraki atakta yirmi dört dolar, ondan sonra yirmi altı dolar öngörüm vardı. Elinde dolar bulunduranların alması gerektiğini ifade etmiştim ons gümüş. Bir sonraki ataklarda yirmi altı doları göreceğiz. Gram gümüş yirmi nokta on altı. yirmi liranın altındaydı ancak yine yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Gümüş yılın son çeyreğinde gram altını geride bırakabilir şeklinde konuştu. Son olarak elimde para olsa neye yatırırdım sorusuna Memiş şunları söyledi. Petrol fiyatlarının yükselmesi enflasyon demek. Yıl sonuna kadar toplu taşımalarda yeni zamlar demek demiştim. doksan üç nokta elli altı dolar. Hedef doksan altı seviyesi. Beklemeye devam ediyorum. Kripto paralarda satıcılı haftayı geride bıraktık. yirmi altı bin iki yüz altmış iki dolar olan Bitcoin var. Yurt dışından gelen haber akışları etkili oldu. Baskılanma süreci devam ediyor. Dolar endeksinde yüz beş dolar görüldü. Burada tekrar tepki satışı gördük. Önümüzdeki hafta gerilemenin devam edeceğini tahmin ediyorum ancak T C M B'nin ve Fed'in faiz kararı var. Fed ya pas geçecek ya da yirmi beş baz puan olarak son kez faiz artıracak. T C M B yukarı yönlü ataklarına devam edecek. Faiz arttırması gerçekleşecek. Büyük bir ihtimalle iki bin yirmi dört ilk çeyreğine kadar faiz artışları devam edecek. Bugün elimde param olsa euro, altın veya gümüş alırdım. Borsadan zamanında çıkış yapanlara da bunu altınla beklemesi gerektiğini ifade etmiştim. bin yedi yüz iki liradan altın alarak altında beklemeye başlayanlar da iyi bir karar verdiler.
iki bin yirmi dört yılında on beş bin puanı bekleyip ekranı kapatıp işimize bakacağız borsada. iki bin yirmi üç senesinde yatırımcısının yüzünü güldüren altın fiyatları yükselişini rekora taşımış, tüm zamanların rekorları peş peşe kırılmıştı. Altında yaşanan yükseliş elinde altını olan kişilerin köşeye dönmesini sağlarken altın borcu olanlar ve altına yatırım yapmak isteyen kişilerin ise zarara girmesine neden olmuştu. Altında yaşanan yükseliş sonrasında kuyumcular en çok onun peşine düştü. Elinde altını olan kişilere yönelik olarak yapılan açıklamada kuyumcular yeni bir teklifte bulundu. Bir dönemin popüler ürünü olan ancak artık sınırlı sayıda basıldığı için yastık altındakilerin son derece değer kazandığı beşi bir yerde için kuyumcular yeni rekor fiyatı açıkladılar. Kapalı Çarşı'da açıklanan altın fiyatlarına göre beşli altın fiyatı elli dört bin yedi yüz doksan iki Türk Lirası olarak uygulanmaya başlandı. Yani elinde sadece beşlik altını olan kişiler bu altını bozdurmaları durumunda kuyumculardan elli dört bin Türk Lirası alma fırsatı elde edecekler. Altında yaşanan yükseliş yatırımcıların iştahını kabartırken altına yatırım yapmak isteyen kişiler ise alım fırsatı yakalamaya çalışıyordu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yapmış olduğu açıklamasında gram altın Türk lirası fiyatını ekranlarda bin altı yüz elli lira olarak görüyorsunuz. Serbest piyasalarda bin yedi yüz iki lira. Gram altın tarafında da kazan dibi, sıyırdın sıyırdın. Ekim itibarıyla bin sekiz yüzlü rakamları konuşacağız. iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında iki binli rakamlar, ardından üç bin e yolu açan bir trende karşı karşıya geleceğiz. Hiç tereddüt etme. Ben bile bin yedi yüz iki liradan aldım, kenara koydum. Altın fiyatları dip seviyelerde dolaşmaya devam ediyor. İki haftalık süreci iyi değerlendirin. Ekim ayı itibariyle bin yedi yüzlü rakamları duyamayacaksınız gram altında diyerek rekor beklediğini ifade etti. Avrupa Merkez Bankası dün sıfır nokta yirmi beş baz puanlık faiz artışı yaptı. Az geçmedi. Yarı yarıya bir beklenti vardı. Faiz artışı ve şahin konuşmaya rağmen Euro dolar karşısında değer kaybetti. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır yediden bir nokta sıfır altıya kadar düştü diyerek Euro'daki bu düşüşün sebebini şu sözlerle açıkladı. Euro dolar paritesi paylaşılan Amerika verileri ve önümüzdeki hafta düzenlenecek ve toplantısının etkisiyle düşüşe geçti. Avrupa her ne kadar faiz artırmış olsa da ne kadar şahin konuşulsa da hiç fark etmedi. Fed bütün piyasayı belirlemiş oldu. Euro düştü. Diğer para birimleri de dolar karşısında tek tek düşmüş oldu.
Parite yine her şeye rağmen bir nokta sıfır altmış beşti. Dün dolar endeksi yüz beşleri geçince ons bin dokuz yüz A yeni attı. bin dokuz yüz dolar psikolojik sınır. Tam o noktaya geldi ve oradan döndü. Altının iyi tutunduğunu düşünüyorum. Yükselişin devam edebilmesi için ons altının bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyesini geçmesi gerekiyor. dört Mayıs tarihinden sonra son olarak gördüğümüz iki bin dolarının ardından ons aşağıya yönlü inmeye başladı. bin sekiz yüz seksen dört T yatay seyrini koruyor. Alım için buralar iyi olarak görülüyor.